duyacağınız bir şeyi söyleyeyim. Daha önce bunları konuşmadık. Ama bu kadar hukuk dev bir hukuk devletinde bu kadar ayıp güya çok güçlü bir iktidarda bu kadar acizlik olmaz. Devlet işi gücü bırakıp aileyle uğraşmaz, eşle çocukla uğraşmaz. Hukuksuz bir iş yapmaz. Dilek Hanım yurt dışına çıkacaktı. Ekrem Bey'e verilmiş olan bir ödülü almak üzere. Dediler ki Dilek Hanıma yurt dışına çıkmaya niyet ettiğinde bir haber yolladılar ve dediler ki pasaportu iptal onu. Dilek Hanım'ın ve çocukların büyükşehir belediye başkanlarına bu meclisin çıkardığı kanunla verdiği diplomatik pasaport var. Onu iptal etmişler. Ne oldu? Normal düz pasaport alacaksınız. Niye? Öyle. Arkadaşlar bir mahkeme şu an Ekrem İmamoğlu'nun ünvanı seçilmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Ama bir mahkeme kararı var mı? Bir ceza almış mı? Aldığı ceza onaylanmış ve kesinleşmiş mi? O güne kadar haklarından yararlanır. Hatta görevinden uzaklaştırılan belediye başkanlarına devlet maaşlarının bir oranını üçte iki herhalde öder, ödemek zorunda. Aileleri dönüyor. Babası hakkında bir suçlama var. Bakın daha iddianame bile yok. Suçlama var. Suçlamayı o biliyor. Gizlilik kararı var, işine geleni servis ediyor. Yani en kötülerini duyuyoruz, ama lehe delilleri bilmiyoruz, toplamıyor bile. Kafasında mahkum etmiş, diplomatik pasaportunu iptal ettiriyor. Ya bu nasıl devlet? Bu nasıl devlet? Dün de bir kere birazcık ahlak olsa, bu kadar hassas bir dönem, aile bu kadar zorda, baba hasta, çocuklar, sonuçta babalara aylardır yok. Bu kadar yani. Herhangi bir tutukluluk durumu da değil. Düşünsenize, üç kanal hariç, açtığınız her kanalda Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bilgilendirmesi, İletişim Başkanlığı talimatıyla ailenize, haysiyetinize, namusunuza, şerefinize her gün saldırı var. Hırsız diyorlar babalarına, eşlerine, oğullarına. Yolsuz diyorlar, terörist diyorlar, yetmedi casus diyorlar. Bu şartlarda ifade mi alacaksın? Niye savcılığa çağırıp almıyorsun? Vatan emniyete gelin diyor. Çağır savcılığa al ifadesini. Soruşturmadan artık neredeyse kovuşturma aşamasına geçilecek iddianameyi yazıyorum diyorsun. Her şeyim hazır diyorsun. Söz vermiştim bu iddianameyi geride. Bu acizlik, bu acizlik, bu güçsüzlük, bu güç değil. Sayın Erdoğan'a söylüyorum. Seçildiğinde altına bacağı kırık sandalye vererek küçük düşürmeye çalıştığınız kişiye o yaptığınızda ucuzluktu, bu yaptığınızda ucuzluk. Diplomatik pasaportu iptal etsen ne olur, etmesen ne olur? Şimdi çağırmış yurt dışına çıkış yasağı. Ne oldu bak kendi ayaklarıyla gittiler sabahın erken saatinde. Ben daha herhalde dokuz buçuk aradım vatan emniyetteyiz dedi Hasan amca. Yani. Belki daha önce kalktılar gittiler. Böyle yapmayın arkadaş bu ülkenin genetiğinde aileyle uğraşmak yok. Adnan Menderes idam edilecekken İsmet Paşa uğraşırken eş idam önlensin diye eşler birbirinden görüşüyorlardı ya bu memlekette. Hani ne yapılabilir diye uğraşılıyordu, dayanışma gösteriliyordu ya. Öyle eşle çocukla uğraşmayı getirirseniz seneye iktidar değişecek. Bu kötü örneği mi bırakacaksınız? Millet sizin eşinizle, çocuğunuzla mı uğraşsın iktidarı bıraktığınızda? Aptalca bir şey yani. Yapmayacağız. Ant içiyorum, yemin ediyorum yapmayacağız. Biz sizin çoluğunuzla çocuğunuzla uğraşmayacağız ama yapmayın ya. senin bütün güvencen Özgür Özel'in bu konudaki kararlılığı olabilir mi? Niye böyle bir gelenek bırakıyorsun yani? Daha iddianame yazılmamış kişiye suçlu muamelesi yapmak ne arkadaşlar yani? Suçlu muamelesi yapmak ne? Ceza almış muamelesi yapmak ne? Olacak iş değil. Şimdi çıkacak. Verecek ifadesini Selim. Babasının başının etini yemiş. Yurt dışında iş açacağım diye. Babası da demiş ki bana anlatıyor. O gün de anlatmıştı. Batıracak parayı diyor. Ekrem Başkan iyi bir iş adamıdır. Ama biraz böyle tutumludur, akıllıdır. Batıracak parayı diyor. Babasından almayınca anasına bastırmış, dedesine bastırmış. Dedesin bir şey bozdurmuş vermiş. Annesi daire satmış vermiş. Selim de gitmiş orada o şeyi yapmış. Şimdi dedi aa işte ne oldu o iş diyor Ekrem Başkan. Bunun üzerinden Efendim acaba o para bilmem ne? Şimdi çıkacak belgelerini göreceksin. Dedesinin nereden aldığını, annesinin nereden verdiğini. Selim bu parayı nereden bulmuş? Hayır hani insanlar gelirler bunları anlatırlar ama bu ayıp bir şey yani. Utanç verici bir şey ve gerçekten siyasetin bu hale getirilmiş olmasından utanıyorum yani. Biz uçaklarda, havaalanlarında, orada burada eşlerle ailelerle karşılaşıyoruz arkadaşlar kendi çocuğumuz gibi ihtimam gösteriyoruz. AK Partili, MHP'li arkadaşların çocuğuna, eşine. Doğrusu da budur. Ya bizimkiler de Allah için öyle ihtimam görüyor yani. Bu ülkenin örfünde, geleneğinde yok bunlar yani. Bu ülkede karşıdan vurulur. Şimdi bir arkadan vuranlar çıktı. Bir de yere düşene tekme atan AK Parti zihniyeti çıktı ya. Ya biri yere düştüyse, sendelediyse, babası kolunda değilse çocuğunu sen kaldıracaksın ya. Bu kadar ben gerçekten bu kadar ucuz bir siyaset görmedim. Bu talimatı verene de yazık. İstanbul'da yapana da yazık yani ya. Ayıptır. Sayın Genel Başkan bunlarla birlikte genel merkezin İstanbul'daki kayma yönelik yaptığı itiraz reddedildi. Bunu nasıl ya komik işler bunlar komik işler yani. <laughs> orada bir tane orada bir tane şuursuz var. 45. Asliye Ceza Mahkemesi'nin AK Parti'de AK Parti döneminde İBB'ye girmiş çıkmış bir avukat. Eşini pardon eşini İBB'ye sokmuş bir avukat. Kendisi karayollarından dosya almış bilmem ne yapmış bir avukat. Partili ne olduğunun farkında değil. Kendini yüksek seçim kurulunun yerine koyuyor. İl seçim kurulu, ilçe seçim kurulu. Biz şekil şartı tamamlamak için dedik ki arkadaşlar tedbir kararını kaldırın da. Biz çünkü orayı yani ilk başta söylendi şimdi tekrar et. şey mi yaparım o yapar. İl başkanlığını başka bir adrese taşıdık zaten. Binayı tadilata alacağız. Arkadaşlar e, şekil şarj tamamlansın diye dilekçe yazmışlar. Şuursuzlar onu duracak kayım. Neyi durduruyorsun? Üstüne iki e, olağanüstü il kongresi yapılmış. Mahallelerden başlayarak yeni bir kongre yapılmış. Yeni bir il başkanı seçilmiş. O il başkanı özgürçelik değil başka biri de olabilirdi. Aday olmazdı başkası olurdu. Onun üstünden geçmiş. Şimdi önümüzdeki hafta büyük kongre yapılacak. Ankara'daki genel merkez için açılan benzer dava konusuz kalması ki daha biz genel kurulumuzu yapmadık. Önceki olağanüstü genel kurul üzerine konusuz kaldığına yetkili Ankara Mahkemesi zaten bir partiye İstanbul'da dava açamazsın. Kanun öyle. Partilere açılan dava Ankara'da görülür. O şuursuz, bilgisiz, beceriksiz, küstah şimdi durmuş oradan tedbir almış onu uygulatıyor. Oynat git kayyumun kumda oynasın. Bir kum bahçesi yapalım ona. Kayyumun kumda oynasın. Kalmadı ki öyle bir şeyin konusu yani. Yani bunlara hukuk diploması veren hocalar hakikaten vicdanları sızlıyordur, elleri titriyordur yani. Ya. ya ben bu halimle, ben bu halimle bu kadar değerli hukukçu arkadaşın söylemesiyle, yönlendirmesi artık bu meselelerde neyin ne olduğunu eczacıyım görüyorum ya. Bir hukuk fakültesini bitirmiş, ya devlet unvan vermiş, savcı demiş. Üstüne cübbe giydirmiş, seni oraya oturturmuş. Biraz utanmak olur yani. Efendim, Demirtaş'ın tahliyesi konuşulurken kim yorumcular da hukukun toplumun genelinde olması gerektiğini söylüyor. Can Atalay hatırlatması yapılıyor. Tayfun Kahraman, Osman Kavala gibi isimlerin hatırlatması yapılıyor. Ee, siz nasıl değerlendirirsiniz? Aklın, hukukun, vicdanın gereği budur. Ben son ziyaretimde cumartesi günü eee Can Atalay'ı da ziyaret ettim. Sayın Kavallay ile ilgili milletvekillerine görüş izni verilmiyor demişlerdi. Ondan başvurmamıştık. Sonrasında ya genel başkan isteseydi verirdik gibi bir yaklaşım olunca biz de Sezgin Bey oradaymış görevlendirdik. Sayın Kavalay landa Sezgin Bey de görüştü. hukuk bir dosya üzerinden olmaz. Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının tamamının uygulanması lazım. Doğrusu bu. Ama şöyle bir şey de söylemem lazım yani. Burada zorluklar varsa birkaç gün, birkaç hafta gecikmeler olacaksa, başvurular olacak, bir kararlar olacak veya bir şeyler gecikecekse gecikmeden olabilecek hepsi olmalıdır. Şöyle bakarım ben. Yani bir çiçek açtı diye bahar gelmez ama baharın gelmesi için önce bir çiçeğin açması lazım. O çiçek bugün ne de açacaksa açsın varsın. Yani o olmadan bu olmasın hepsi birden olsun değil. Açlasın ve hepsine uygulansın yaklaşımdayım ben. Ee, dün yine savcılıktan kötü bir mütalak e, mütalaa gelmiş ama mahkeme mütalaa ile bağlı değil anayasa ne göreceğiz Sustuk gitmeyin arkadaşlar yapmayın. Hani gerginlik kutuplaşmanın bir tarafı olmasın. Karar verecek uygulaması. kimi Türklükten nedir kendinizi unutuyor musunuz Olay, Bugün rahatsız bunlar durumdalar. Türklükten, Başka Türklüğe, cumhuriyete ve hukuk devletine düş çıkışta işte bir hayırlı bir laf etti. O Türkiye'de önemli bir adıma vesile olursa iyi olur. Devlet Bey iyi diyorsun kötü oluyorsun. Kötü diyorsun, kötü oluyorsun. Susuyorsun, kötü oluyorsun. Yorum yapsan kötü oluyorsun. Yapmıyorsun yine kötü oluyorsun. Ne istiyorsa yapsın devlet bey. Bizim ona o anlamda hiçbir kısıtımız yok. Ben de devlet beyin söyledikleri üzerinden bir anlam çıkarma meselesini sorunlu görüyorum. Devlet beyin hal, hareket, tutum, tavır, sitem, küfür ne yapıyorsa yapsın. Bunlar